Evet, merhaba çocuklar. E, termometrelerin nasıl çalıştığını anlatacağım size. Termometre biliyorsunuz sıcaklığı ölçüyordu ve nasıl yapılır? E, termometrelerde, yani sıvılı termometrelerde bir atmosfer basınç altında, yani deniz seviyesinde sıfır santigrat derecede gibi düşünüyoruz. E, iki sıcaklık değeri seçilir. Bu nasıl seçilir? Önce suyu donma noktasına kadar soğuturuz ve bu termometreyi daldırırız. Ee, bir süre bekledikten sonra sıvı seviyesini işaretleriz. Buraya sıfır deriz. Sonra suyu kaynatırız. Kaynarken içerisine daldırırız ve sıvı seviyesi yükselir ve oraya da e, işaretler ve yüz derece yazarız. Bu iki nokta arasındaki mesafeyi yüze, yüz eşit parçaya bölerek daha sonra e, gerekli işaretlemeleri yaparız. Nasıl çalışır? Termometre içerisinde ki sıvının genleşmesi ya da büzüşmesi prensibine dayanarak çalışır. Mesela diyelim ki on derecedeyken tanecik hareketleri yavaşlar. Çünkü hava soğumuş. Yavaşladığı için büzüşmeye başlar. Yani birbirlerine yaklaşırlar. Sıcaklık yükseldiği zaman buradaki sıvı tanecikleri birbirlerine çarpmaya, yani hareketlenmeye başlarlar ve çarptıkları için de aralarındaki mesafe açılır ve buradaki sıvı seviyesi yükselir. Bakarız, aa, sıcaklık artmış. Ve hassas bir termometre olması için şuradaki sıvı haznesinin oldukça geniş, buradaki borunun da, yani sıvı seviyesini işaretlediğimiz borunun da oldukça dar olması gerekir. Sıcaklık birimi bizim kullandığımız Celsius, yani santigrat derecedir. sıfır, yüz santigrat derece dedik. Bazı kitaplarda Kelvin ve Fahrenheit sıcaklık birimidir der. Bunlar da yine doğru diyeceksiniz. Ee, sıvılı termometreler ikiye ayrılır çocuklar. Bir içerisinde civa olan termometreler, bir de içerisinde alkol olan termometreler. Ee, bizim nasıl sıcaklık ölçeceğimize göre hangisini kullanacağımız değişir. Örneğin eğer çok yüksek sıcaklıkları ölçmek istiyorsak civalı termometre kullanmalıyız. Fakat çok düşük sıcaklıkları ölçmek istiyorsak alkollü termometre kullanmalıyız. Çünkü civanın kaynama noktası üç yüz elli yedi santigrat dereceyken alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz santigrat derecedir. Mesela yüz derecelik ya da yüz on derecelik, yüz elli derecelik bir sıcaklık ölçmek istiyorsak civa kullanırız. Çünkü alkol kullanırsak yüz on derecede mesela e, alkol, e, termometre içindeki alkol kaynamaya başlar. Çünkü yetmiş sekiz derecede kaynar alkol e, ve gaz hale geçer, patlar termometre. Yani e, başarılı bir ölçüm yapamayız. Ya da çok düşük bir sıcaklık ölçmek istiyorsak eğer ki bir defa da alkollü termometre kullanmalıyız. Çünkü civa eksi otuz dokuz derecede donuyor. Örneğin eksi elli dereceyi ölçmek istiyorsam ve civalı bir termometre kullanırsam termometrenin içerisindeki sıvı donar ve ben doğru ölçüm yapamam. Dolayısıyla e, çok düşük sıcaklıklarda da alkollü termometre kullanmalıyım.
Zaten bu yüzden uçak pistleri alkolle yıkanır. Çünkü alkolün donma noktası çok çok düşüktür. Evet, e, termometre ile ilgili bilmeniz gerekenler bunlar. Zaten çok basit. E, çıkabilecek soruda hassas bir termometre yapmak için haznenin geniş, borunun dar olması gerekiyor. Ya da termometre birimleri Celsius, Kelvin, Fahrenheit çıkabilir. Ya da e, işte bir atmosfer basınç altında iki sıcaklık değeri seçilir. Biri suyun donma, diğeri suyun kaynama noktasıdır ve yüz eşit bölme alınır şeklinde ifadelerle karşılaşabilirsiniz. Bunlar da yine doğru olacaktır. Ha, yüz yirmi eşit bölme derse yanlıştır. Ee, bu kadar çocuklar.